Merhaba arkadaşlar, Gelin Kaynana Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizin için hazır yufkadan muhteşem börek yapıyoruz. Şimdi tarife geçelim. 6 adet yufka, sosu için 3 adet yumurta, 1 tane maden suyu, 1 su bardağı oluyor zaten. 1 su bardağı süt, 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. İçi içinde evinizde herhangi bir peynir varsa kullanabilirsiniz ve tabii ki maydanoz. İlk önce sosumuzu hazırlıyoruz. Yumurtayı çırptıktan sonra süt, sıvı yağ, maden suyunu ilave ederek çırpmaya devam edeceğiz. Su böreğinden hiç ayıramayacağınız bir börek tarifi, çok lezzetli oluyor. Genelde sahura da yapıyoruz Ramazan'da, iftara da bazen yapıyoruz. Sosumuz hazır, yapılışa geçiyoruz. Tepsimizi az bir yağlıyoruz ve ardından ilk yufkamızı yerleştiriyoruz. 3 yufka altta, ardından arasına ilave edeceğiz ve 3 yufkayı da üste yerleştireceğiz. Her tarafına sos değecek şekilde sürüyoruz. İlk yufkamızı kenardan bıraktık, yani büzmedik ama kalan yufkalarımızı hep büzerek yerleştireceğiz. Tekrar sosu ilave ediyoruz. Artık üçüncü yufkamızı da yerleştirdikten sonra yine sosundan ilave ediyoruz ama her seferinde sosu karıştırmamız gerekiyor ve ardından iç harcını yerleştireceğiz. Evde bize herhangi bir peynir varsa, yani 2-3 çeşit peynirden karıştırıp maydanoz doğradıktan sonra ilave edeceğiz. Siz bir çeşit peynir de kullanabilirsiniz, arzunuza bağlı. Evinizde herhangi bir peynir varsa kullanabilirsiniz. 2 çeşit peynir de karıştırıp ilave edebilirsiniz. Şimdi yine yufkamızı yerleştiriyoruz.
Dilerseniz fırın tepsisine de yapabilirsiniz. Kenarındaki yufkaları da yerleştiriyoruz ki daha düzgün olsun. Şimdi son yufkamızı öyle yerleştireceğiz. Tabii ki sosluyoruz. Dilerseniz 2-3 saat önce hazırlayıp 2-3 saat sonra da pişirebilirsiniz. Bizim fazla vaktimiz yok. Biz direkt fırına vereceğiz. Ama bekletirseniz daha lezzetli olur. Sosunu içine çekmiş olur. Kenarını alta doğru veriyoruz ki daha düzgün olsun şekil olarak. Çok güzel yerleştirdi annem gördüğünüz gibi, tıpkı su böreği gibi. Kalan sosu da üzerine döküyoruz ve fırına veriyoruz. 170 derece 180 derece fırında yeterli oluyor. Pişirebilirsiniz. Yine de kendi fırınıza göre ayarlayabilirsiniz. Böreğimizi fırından aldık. Çok güzel pişti gördüğünüz gibi. Soğutuyoruz, ardından keseceğiz ve size göstereceğiz. Annem bizim için bir dilim kesti. Gerçekten çok güzel olmuş. Her zaman dediğim gibi yapıyoruz. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı ve sosyal medyadan videolarımızı paylaşırsanız kanalımız büyümüş olur. Bugünlük hoşça kalın. Bir dahaki videoyla sizinle buluşmak üzere. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.